Herkese selamlar. Bu zamana kadar bu kanalda hep iki kapılı yarış araçlarıyla yarışlar izledik. Bu sefer de birazcık değişiklik olması açısından açık tekerli yarış araçlarıyla bir video göstermek istiyorum sizlere. Bu videoda size iki tane yarış göstereceğim. Bir tanesi açık teker, bir tanesi de Toyota aracıyla olan yarışım. Tabii iRacing'de farklı araç tipleri var. Benim en çok kullanmaktan zevk aldığım, hoşuma giden yarışlar açık teker olan ve normal yol araçları diyebileceğimiz yarış araçları.
Twenty minutes. Pole position. Okay, Karim, be ready.
E, lobinin seviyesi çok fazla yüksek olmadığı için güzel bir sıralama turu ile beraber ilk sıradan başlıyorum.
Green, green, green.
E, durarak start alıyoruz bu yarışlarda. Şimdi yeşil ışıklar yandı. Güzelce bir çıkış aldık.
Car left.
Arkamda birisi var, beni birazcık fazla zorlamaya çalışıyor.
Clear left.
İlk viraja doğru çok zorlamadan kendimizi, çok fazla hata yapmamaya çalışarak güzel bir şekilde ilk virajı tamamladık. Tabii iRacing'de yarış başlangıçları genelde çok fazla kaoslu oluyor ve genelde çok zorlayıcı oluyor. Çünkü bu yarışlarda yarış başlangıçlarında soğuk lastiklerle başlıyorsunuz.
Great start, well done.
O yüzden de yarışa uyum sağlamak, hızlıca lastiklerinizi ısıtmak çok önemli. Benim, e, en çok yaşadığım sorunlardan biri iRacing'de sürerken. Çünkü yarış başlangıcıyla yarışın ilerleyen safhalarındaki, e, dönüş, dönüş noktalarınız, frenleme mesafeleriniz sürekli değişiklik gösteriyor. Ben de buna hızlıca uyum sağlamak için sürekli kendimi geliştirmeye, öğrenmeye çalışıyorum açıkçası. Soğuk lastikleri bir an önce ısıtmak lazım. Ee, bir an önce yeteri kadar yol tutuşuna sahip olması için düzgün bir şekilde kullanmak lazım. Genelde çoğu zaman üç dört tur içerisinde lastikler normal dereceye gelmiş oluyor. Bu noktadan sonra da artık normal fren noktalarınızda, normal dönüş noktalarınızda yeter, yeteri kadar yol tutuşuna sahip olduğunuz için yarışmaya başlayabiliyorsunuz. Ama ilk turlar her zaman zor oluyor. Şimdi arka çok güzel bir hava koridorunun etkisiyle de bayağı bir hızlı şekilde arkamda ikinci bana atak yapmaya çalışıyor.
Car right.
İçeriği bayağı bir kapatmaya çalışıyorum ama burnunu zorla içeri doğru sokup zorla bir geçiş yapmaya çalıştığı için benim de birazcık dikkatim dağıldığı için frenlemeyi de kaçırıyorum.
Right side. Clear right. We've had a cut warning. Keep it tidy. Please, Karim.
Birazcık da sürtüşme olduğu için aracın dengesi de bozuldu. Bayağı bir dışarı doğru çıkarak dördüncü sıraya, beşinci sıraya kadar düşmüş oldum. Yani çok mantıklı diyemeyeceğim bir geçiş yapmaya çalıştı aslında. Ama yine günün sonunda orayı tamamen de kapatabilirdim. Onu sol tarafa gitmek zorunda da bırakabilirdim. Biraz zorlayarak oldu. Ee, çok fazla riskli bir geçiş yapmaya çalıştı bence. Gereksizdi. Ben olsam bu kadar <laughs> zorlamazdım açıkçası.
Nice move.
Ama yapacak bir şey yok. Her zaman olduğu gibi, e, herhangi bir sorun yaşasak da yarış boyunca pes etmeden olabildiğince sakin bir şekilde tekrar devam etmek. Bu uzun bir yarış.
Yellow flag, caution.
yirmi dakika boyunca yarıştığınız bir yarış.
Left side, clear left.
Önümüzdeki dördüncü bir hata yaptı. Onu hemen geçerek dördüncü sıraya geri yükseliyoruz. Zaten bu araçlar diğer, e, iki kapılı yarış araçlarına göre farklı bir şasiye sahip olduğu için sürüş dinamikleri de biraz farklı. Yani her ne kadar Formula tipi araçlara benzeseler de emin olun <laughs> hiç alakaları yok. Çünkü herhangi bir yere basma gücü üretmiyorlar açıkçası. Herhangi bir, e, yere basma gücüne sahip değiller, yol tutuşuna sahip değiller. O yüzden arkası özellikle aracın çok boşta gidiyor ve kontrolü kaybetmeniz çok zor. Bu araçlarda aynı zamanda hata yaptığınızda hatayı kurtarmanız da daha zor.
The leader has just done a one thirty point five. P four.
Bu arada önümüzdeki arkadaşlar aynı şekilde birbirlerini <laughs> çok fazla zorladıkları için ikisi de kazayı yapıp yoldan çıkıyorlar ve ikisinin de yarışı bitmiş oldu. Yani düzlükte bile gitmeyi beceremeyen insanlar <laughs> var bazen, böyle şeyler oluyor. Aralarında da uzun bir süre tartışma döndü zaten. <laughs> Yarış sonrasında ve hatta yarış bitene kadar. Ama biz yine pes etmediğimiz için, hata yapmadan sürmeye çalıştığımız için de ikinciliği tekrar almış olduk. Tabii bizi zorla geçen birinciyle aramızda bayağı bir fark açıldı. Yavaş yavaş kapatabiliriz bu farkı sabırlı olursak. Uzun bir yarış olduğu için, yirmi dakikalık bir yarış olduğu için de yarışın sonlarına doğru fark kapanmış olur. Belki tekrar kaybettiğim sırayı geri kazanarak zaferi de elde etmiş olurum. Ee, önemli olan burada düzgün bir şekilde sürmek.
The gap to Broom behind is increasing. It's now two point seven seconds.
Çünkü az önce de söylediğim gibi hata yaptığınızda kurtarması biraz zor olan araçlardan biri ve hata yapmaya çok açık araçlardan biri. Özellikle bu pistte de birbirini çok fazla takip eden viraj olduğu için, aracın da çok fazla yere basma gücü olmadığı için, e, yani aracı kontrol etmesi biraz daha zor. Bu yüzden hata payınız da artıyor. Tamamen me- aslında mekanik olarak bir yol tutuşuna güvenen araçlar bunlar. Lastikleriniz ne kadar iyiyse, lastiklerinizi ne kadar koruduysanız, sıcaklıklarını iyi ayarlayabildiyseniz ona göre yarış içindeki hızınız da değişiyor.
Well done, Karim. This is terrific. Exactly what we came here for. P two.
Ona göre hızlanabiliyorsunuz, yavaşlayabiliyorsunuz. Yani aracın kendi ürettiği şasisinden dolayı ürettiği yere basma gücüne pek güvenemiyorsunuz.
fifteen minutes left. That's fifteen minutes.
Bu düzlüklerde size fayda sağlıyor. Birazcık bol bir araç olduğu için, e, birisini takip ederken özellikle düzlüklerde çok fazla hava koridoru etkisine sahip oluyorsunuz. Böylelikle de gerçekten çok güçlü bir hız etkisi kazanıyorsunuz. Geçişler daha kolay oluyor ama dediğim gibi virajlarda birazcık zayıf kalan bir araç. Bu videoda size iki tane yarış göstereceğim. Bir tanesi şu an izlediğiniz açık teker yarışı, Formula Ford yarışları, Formula bin altı yüz diye geçiyor. İkincisi de Toyota aracıyla olan yarışımı göstereceğim.
The gap ahead is now four point three.
O da bayağı güzel bir yarış oldu.
Şimdi birkaç tane mavi bayraklı var. Onları geçmeye çalışıyoruz ama çok hızlı bir şekilde, temiz bir şekilde geçmem lazım ki öndekiyle zaman kaybetmeyeyim. Yani şu an, e, zaten sıramı da kaybettiğim için, birazcık kaza da yaptığım için hemen kendimi toparlayıp e, <laughs> birazcık da gergin bir şekilde yakalayıp intikamımı almaya çalışıyorum açıkçası. Tabii yarış boyunca ne olacağı pek belli olmaz. Kovalamaya devam. Şimdi önümüzde mavi bayraklı birisi var. Tur bindirmeye yaklaşıyoruz. Bize zaman kaybettirmemesi çok önemli. Gayet güzel ve saygılı bir şekilde, olması gerektiği bir şekilde bize yol vererek hiçbir şekilde hiçbir zaman kaybetmeden hemen ona geçişimizi yaptık. Aradaki fark da yavaş yavaş kapanmaya devam ediyor. İyi tutarlı turlar attığım sürece zaten bu fark sürekli düşmeye devam edecek ve sürekli düştüğü için de yani benim düşündüğüm onun üzerinde psikolojik olarak da bir baskı oluşturacağı. Bu yüzden de özellikle çok yüksek olmayan seviyelerde bunun etkisini gerçekten, e, iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü etkisi yadırganamayacak kadar fazla. Yani siz aradaki farkı kapatmaya başladıkça önünüzdeki süren sürücü, e, biraz daha tecrübesiz olduğu için açıkçası daha fazla stres yapıp onu daha fazla hataya sürüklüyor olabilirsiniz.
You've just done a one twenty-nine point six.
Bunu unutmamanız lazım.
Your times are good in all three sectors.
Özellikle iyice arkalarına geçtiğinizde, yakın bir sürüş gerçekleştirdiğinizde siz de hata yapmadan devam ederseniz çok yakın yarışlar oluyor ve önünüzdekine sürekli baskı uyguladığınız için de onu hata yapmaya zorlayabiliyorsunuz. Ee, bu yüzden yarışlarda aynı zamanda psikolojik bir yarış olduğunun, psikolojik bir savaş olduğunu unutmamak lazım. Ee, bu her ne kadar göz ardı edilse de çok önemli bir faktör aslında. Artık aradaki farkı iyice kapattık. Ufuk çizgisinde lideri görebiliyorsunuz. Zaten dikiz aynasının hemen altında göz, gözüken zaman göstergesinden de en iyi turuma ne kadar yakın zamana, zamanlar attığımı da görebilirsiniz. Bu şekilde tutarlı sürmeye devam ettiğim için yarış boyunca aradaki fark da bayağı bir indi. üç saniyenin altına kadar indi. Şimdi o da birisine tur bindirmek için gidiyor. Belki orada biraz daha zaman kaybedebilir. Belki hata yapabilir. O yüzden, e, geçebilirim derken zaten <laughs> virajın çıkışında bayağı bir duman çıkartarak spin atıyor.
Yellow flag, keep your wits about you, mate. Okay, Carrie, that's half distance. You're looking good for fuel. ten minutes to go, that's ten minutes left.
Aracın kontrolünü kaybediyor ve, e, ona hiç acıyamayacağım. Hak ettiği yere geri dönmüş oldu ve bu şekilde liderliği de almış olduk. E, yarışın şu anda ortalarında sayılırız. Buradan sonra aynı şekilde sabırlı bir şekilde devam etmek, hakkımız olan birincilikle bitiş çizgisinden geçmek.
Herhangi bir problem yaşamadan yarış başlangıcında ilk iki turda birazcık sıkıntı yaşasak da sabrın ve tutarlılığın <laughs> kanıtı olarak yine liderliğimizi geri alıp, e, yarış sonuna geldik. Şu anda son turumu atıyorum. E, başlangıç düzlüğünden geçtikten sonra da zaferi almış olacağım. Daha sonrasında zaten ikinci sıradaki, e, hata da yaptığı için toparlayamadı kendini ve bana yetişemedi. Böylelikle de zaferi almış olduk. Ve şimdi geldik Toyota G R seksen altı aracına, bu kanalın olmazsa olmaz araçlarından bir tanesi. Aslında bunun sebebi çok basit. Ee, iRacing'e aylık abonelik verdikten sonra her pist ve her araç için ayrı ayrı ücret ödemeniz, bunları tekrar satın almanız gerekiyor. Ben de iRacing'e yaklaşık bir aydır başladığım için, bir aydır oynadığım için, e, henüz halihazırda bir pist ya da araç alabilmiş değilim. Tabii ki bu ilerleyen zamanlarda değişecek. Sizlere daha güzel araçlarla, daha farklı pistlerde daha güzel yarışlar göstermek istiyorum. Şimdilik Toyota'larla yarışmaya devam ediyoruz ama araçlar aynı olsa da ya da daha düşük seviyeli araçlar, yavaş araçlar olsa da yarışların kalitesi her zaman yüksek. O yüzden çok bir sorun olduğunu <laughs> düşünmüyorum açıkçası. Umarım olmuyordur. Şimdi yarış startı verildi. Her zamanki gibi yine bayağı kalabalık ve karmaşık bir startla başlıyoruz. Dördüncü sırada başladık bu yarışa. Güzel bir çekiş aldık. Şu anda kendi klasmanımızdaki bir, e, Toyota'ya atak yapmaya çalışıyoruz. Ufak tefek dokunuşlar var ama gerçekten şaşılacak derecede temiz bir yarış başlangıcı oldu. Daha önceki video, videoları izleyenler <laughs> biliyordur. Genelde ilk virajlarda takla atmayan kalmaz. Özellikle de ben oluyorum bu kazaların içinde. Ama, e, çok güzel bir şekilde yarış başlangıcını yaptık. Üçüncü sıraya da çıkmış olduk. Şimdi öndekileri takip etmeye devam ediyoruz. Yarışa soğuk lastiklerle başladık her zamanki gibi. Olabildiğince az hata yaparak onları yakalayıp önlerinde de hazır bir Mustang varken, daha hızlı bir araç varken belki virajlarda onları yavaşlatırsa ben de kendime bir fırsat arıyorum. Ee, o yüzden olabildiğince iyi sürmem lazım. Bu pist üzerinde zaten kendimi epey bir geliştirdim. Yani gayet güzel yarışlar atabiliyorum. Ayrıca bu, e, pistteki şu anda yarıştığım lobinin seviyesi en üst seviyede. Yani aşırı hızlı insanlar var. Aşırı zor bir lobiyle sürücülerle yarışıyorum. iRacing'e meraklı olanlar, iRacing oynayanlar biliyorlardır. Şu an lobide altı bin, yedi bin iRating'e sahip insanlarla yarışıyorum. Önümdeki iki Toyota'yı süren sürücünün iRating'leri altı bin ve altı bin yedi yüz olması lazım. Yani bayağı yüksek, bayağı iyi sürücüler. Onları yakalayıp, e, benim gibi bir acemi <laughs> olarak onları geçebilirsem zaten çok güzel bir zafer olur. Ama şu an üçüncülük bile gayet iyi bir sonuç. Olabildiğince yakın bir takip gerçekleştirmeye çalışıyorum. Zaten Mustang aracı özellikle virajlarda birazcık yavaş olduğu için onların çok fazla hızlanmasını engelliyor. Ben kendimi çok fazla zorlamak istemiyorum. Yani önünüzdekileri yakalamak için kendinizi ne kadar zorlamaya başlarsanız, pisti bilseniz bile sanki daha hızlı gidebilecekmişsiniz gibi zorlamaya devam ederseniz aslında zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Böyle bir hata yapmak istemiyorum. Olabildiğince sakin kalıp öndekileri rahat bir şekilde yakalamaya çalışmam lazım. Aracı aşırı sürmek diye bir şey var. Bunu genelde çoğu insan göz ardı ediyor ama çok büyük sorunlardan birisi. Aşırı sürmek nedir? Yani siz aslında bir pist üzerinde yeterli bilgiye, yeterli hıza sahip olsanız bile sanki bütün sınırlarınıza ulaş, ulaşmış olmanıza rağmen sanki daha hızlı gidebilecekmiş gibi aracı aşırı frenleyerek, işte, e, bir viraja daha hızlı girmeye çalışarak, aşırı sürerek aslında daha fazla zaman kaybediyorsunuz. Özellikle yarış esnasında bu çok fazla yapılan bir hata. Benim de özellikle çok fazla yaptığım bir hata. Yani önümdeki benden biraz hızlıysa kendi bil-, bildiğim yarış bilgisinin, pist bilgisinin üzerine aracı biraz daha zorlayarak, onunla aynı şeyleri yapmaya çalışarak aşırı sürüyorum genelde. Ee, bunu değiştirmeye çalıştığım ve geliştirmeye çalıştığım özelliklerimden bir tanesi aslında bu. Çok size çok fazla zaman kaybettiren bir şey. Çünkü her zaman, e, önünüzdeki araç sizinle aynı araç ayarlarına, aynı lastik sıcaklığına, hatta aynı yakıt ağırlığına da sahip değil. O yüzden sürüş şekilleriniz, her sürücünün sürüş şekli de farklı olduğu için birbirinden ayrılan özellikler bunlar. Yani önünüzdekini yakalamak için sırf onun hareketlerini, onun frenleme noktalarını taklit etmeye çalışmak aslında size en büyük zaman kaybına uğratan şey. O yüzden, e, buna, e, kendim de çok dikkat etmeye çalışıyorum. Siz de eğer bunu yapıyorsanız dikkat etmeye çalışmanızı tavsiye ederim. Bir tane daha Mustang aracına geçildik. Tabii ki onlar bu pistte en hızlı olan araçlar şu anda. Bu, bu sayede de epey diplerine kadar girmiş olduk. Ama dediğim gibi yarış sürücülerin, öndeki sürücülerin seviyesi çok yüksek olduğu için onları yakalamak bir dert, geçmek bir dert. Ayrıca yirmi beş dakikalık uzun bir yarış olduğu için de aynı tempoda sürekli sürmek daha büyük bir sorun haline geliyor. Özellikle bu hızlarda sürüyorsanız, çünkü Çok fazla bir mücadele var. Adamlar çok hızlı. Siz de onlarla sürekli aynı turları atmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki onların seviyesinin yüksek olmasının en önemli sebeplerinden biri de yarış mesafesi boyunca aynı şeyleri tekrar edebiliyor olmaları. Zaten, e, bir yarışta gerçek hızınızı ortaya çıkaran şey de aslında bu. Yani tüm yarış boyunca birbirine yakın turlar atabiliyor musunuz? Biraz da şundan bahsetmek istiyorum. Daha önceki videoda da söyledim. Kendinize bazı referans noktaları seçmeniz lazım. Nerede dönmeniz gerektiğini ayarlamanız lazım. Nerede frenlemeniz gerektiğini ayarlamanız lazım. Peki bu yarış esnasında nasıl oluyor? Değişiyor mu? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü önünüzde araçlar giderken, e, sizin yakıtınız sıralama turlarınıza göre, antrenman yaptığınız turlara göre daha fazlayken, yani aracınız daha ağırken, aynı zamanda antrenman yaptığınızda her zaman temiz lastiklerle, yeni lastiklerle antrenman yaptığınız için yarış esnasında bu aynı şekilde olmuyor. Yarış boyunca frenleriniz çok fazla fren yaptığınız için ısınıp zayıflayabiliyor. Lastiklerinizin sıcaklığı artıp yol tutuşunu kaybedebiliyorsunuz. Lastiklerinizin yol tutuşu azalıyor, eskiyebiliyor. Bu yüzden de hızınız düşebiliyor. Aynı zamanda yarış mesafesi boyunca yakıt tükettiğiniz için de yarış boyunca aracınız sürekli hafiflemeye devam ediyor. Bunların hepsi de sizin, e, frenleme mesafelerinizi, sürüş şeklinizi etkileyen, yarış boyunca değiştirmeniz, uyum sağlamanızı gerektiren faktörlerden bir tanesi. Peki bunlara nasıl uyum sağlamamız gerekiyor? Aslında bunların çoğu genelde yarış esnasında sizin bilinçaltınızda otomatik olarak gerçekleştirilen şeyler. Yani kas hafızasın, kas hafızanızla yaptığınız, e, farkında olmadan gerçekleştirdiğiniz şeyler bunlar. Kendinizi buna göre ayarlıyorsunuz. Ama tabii ki şöyle bir şey var. Önünüzde eğer bir araç gidiyorsa, siz onu takip ediyorsanız, özellikle yere basma gücüne dayanan araçların sürüşlerinde önünüzde bir araç varsa onun hava koridorundan etkilenip çok daha fazla hızlanarak düzlükte geçiş yapmaya çalışabilirsiniz. Peki arkasında gitmeye devam ettiniz, geçiş yapamadınız. Bunun, bundan dolayı daha fazla bir hız taşımış oluyorsunuz viraja doğru. Bu arada önümüzdekiler birbirine çok yakın kapışıyorlar. Geçişte tamamladı arkasındaki ikinci. Bayağı güzel kapışıyorlar. Ben de olabildiğince yakın tutmaya çalışıyorum kendimi. De- dediğim gibi hava koridorundan etkilendiniz. Daha fazla hız taşıdığınız viraja. Ben genelde normal frenleme mesafemden iki metre, üç metre, ya bazen işte hızıma göre beş altı metre geride frenlemeye çalışıyorum. Ya da birazcık daha erken frenleyip Viraja girişe doğru modülasyon yaparak frene birazcık daha kendi hızımı ayarlamaya çalışıyorum. Yarış boyunca lastikleriniz tabii ki en çok etkilenen şey bu hızdan lastikleriniz. Lastiklerinizi idare etmeniz de çok önemli aynı zamanda. Lastiklerinizi ne kadar idare ederseniz edin yarış sonuna doğru güçleri tükenmiş, yol tutuşları azalmış olacak. Bunu da aslında, e, birazcık güzel bir direksiyon hissiyatına sahip olmanızdan geçiyor bunun, e, püf noktası diyebilirim. E, direksiyonda hissettiğiniz aracın davranışlarını iyi anlayabilirseniz siz de aracı daha düzgün kullanabilmiş, daha iyi idare etmiş olursunuz. Bu sayede aracın ne kadar yol tutuşuna sahip olduğunu, ne kadar sınırda olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bunun için insanların geliştirdiği bazı taktikler var. Benim de öğrendiğim bazı taktikler var. Bunlardan biri mese-, mesela, e, hafif, hafif sıkma, hafif tutma diye çevirebileceğimiz Türkçe'ye direksiyon tutuş şekli. Bu şu demek oluyor aslında. Bunun yarış esnasında çok farkında olmuyorsunuz. Ama, e, virajlara dönerken özellikle kendi kollarınızda bir güç hissettiğiniz için direksiyondan gelen direksiyonu daha çok sıkarak, daha güçlü tutarak kollarınızı çevirmeye çalışıyorsunuz. Bunun farkında olmasanız da aslında hafif tutma gerçekleştirerek direksiyon üzerindeki hissiyatı ellerinize daha fazla alabilirsiniz. Çok küçük bir detay gibi gözükebilir ama çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu da ben sürekli yarışlarda kendime hatırlatıp yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda, e, özellikle böyle ya-, yakın geçen stresli yarışlarda kendinizi ister istemez kasıyorsunuz. Her viraja girmeden önce ya da her düzlüğe çıktığınızda kendinize omuzlarınızı rahatlatmayı söylemeniz, kendinize böyle hatırlatmalar yapmanız sizin için tutarlı turlar atmak için önemli olabilir. Ee, dediğim gibi ben hani bunlarda çok usta profesyonel değilim ama öğrendiğim şeyler bunlar ve faydasını gördüğüm şeyler bunlar. Size de o yüzden tavsiye ediyorum bunları. Şimdi yarışa dönecek olursak bayağıdır arkalarındayız. Onlar bayağı sağlam kapışıyorlar, birbirlerine çok yakın gidiyorlar. Ben de sıfır nokta iki saniye, sıfır nokta üç saniye aralarını takip ediyorum. Ama tabii ki yarış ilerledikçe de aralarındaki mücadele daha da yakınlaşmaya başladı onların. Birbirlerine geçiş de yaptılar hatta. Çok, e, zor olan bir yerde geçiş yaptılar. E, gerçekten seviyelerinin hakkını vermiş oluyorlar. Ben şu anda, e, şunu kabullenmiş durumdayım yarışın bu noktasında. Onlardan hızlı olmadığımın farkındayım. Zaten sıralama turlarında da benden çok hızlılardı. O yüzden onlardan hızlı değilim ama aralarında herhangi bir sürtüşme yaşanırsa, zaten pistte dar olduğu için geçiş yapmak da çok zor olduğu için herhangi bir kaza ya da bir hata yaparlarsa bundan faydalanabilecek kadar yakın olmak istiyorum. O yüzden olabildiğince kendimi yakın tutmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi birazcık ileri aldıktan sonra, e, kendimi ne kadar yakın tutmaya çalışsam da gerçekten, e, çok hızlı oldukları için, <laughs> seviyeleri çok, e, yüksek olduğu için çok fazla onlarla mücadele edemedim. E, yarış boyunca on tur, on bir tur boyunca arkalarında çok yakın bir şekilde takip gerçekleştirdim ama konu geçiş yapmaya gelince, onlarla atak yapmaya gelince, e, onlar kadar hızlı değildim. O yüzden de artık bir yerden sonra yarışta ilerledikçe bu hızlı sürekli s-, a-, en uçta sü-, sürmeye çalışmak gerçekten çok yorucu oluyor. Biraz da yorgunluğun etkisiyle artık takip mesafesini <laughs> kaybetmeye başlamış oldum. Şimdi artık yarışın sonlarına doğru geliyoruz. İleride sol en uçta belki görebilmişsinizdir. Hala onlar yan yana kapışmaya devam ediyorlar. Yani gerçekten bu kadar yakın birbirleriyle mücadele ederken, bu kadar fazla mücadele ederken aynı zamanda böyle tur zamanlarını tutturmak gerçekten çok zor. Ee, hakikaten takdir ettiğim bir şey. Zaten yarıştan sonra turlarını da birazcık incelemeye devam ettim. Çünkü çok hızlılardı bu pistte. Gerçekten benim gördüğüm en hızlı tur zamanları bunlardı. Ee, bayağı hakkını verdiler. Ben tabii birazcık arkaya düştüğüm için şu an hala üçüncü sıradayım. Arkamda, e, birinci ve ikinci olan Mazda serisinde yarışan araçlar vardı. Onlara yol verdim, onların yarışını etkilememek için. Rahat bir şekilde üçüncülükte gidiyorum zaten. Herhangi bir sorun yaşamadım. Arkamda beni tehdit edecek bir Toyota da yok. O yüzden onlara yol verip onların da yarışını devam etmesi için, e, beni geçmelerine izin verdim. Şu anda son turlara doğru ilerliyoruz. Birazcık artık yarış oturdu diyebiliriz. Yavaşlamaya da başladık. Yani yavaşlamaya başladık derken belirli tur zamanlarıyla ilerliyorum artık. İleride yine belki görebildiyseniz Toyota, beyaz Toyota ile birinci olan siyah Toyota arasındaki fark biraz açıldı. Sanki bir hata yapmış olabilir. Ee, yarışın da şu anda son turuna geliyoruz zaten. Son iki tur kaldı. Belki biraz hata yapmış olabilir ama aradaki fark epey büyüdüğü için yarış boyunca, e, yakalamak tabii çok zor olur bu saatten sonra. Özellikle bu seviyedeki bir yarışta, e, çok fazla bir şansım olacağını düşünmüyorum hata yapsa da. Bakalım, yani olabildiğince tutarlı bir şekilde sürmeye devam ediyorum aynı şekilde. Mazda'larla da, Mazda'lar da bu arada bayağı hızlı, yani herkesin seviyesi çok yüksekti bu yarışta. Benim aslında e, puanım, iRating'im biraz düşük.
Nasıl bu lobiye denk geldim <laughs> onu da bilmiyorum açıkçası. Ama bu, bu insanlarla yarışıyor olmak, en azından onların seviyesinde böyle bir yarışta üçüncü olabilmek, e, gerçekten güzel bir başarı benim için. Çünkü, e, şu anda bu lobinin ortalama iRating'i altı bin olan bir lobide yarışıyorum. Bayağı yüksek bir, e, lobi gerçekten. Öndeki Toyota, mavi beyaz olan Toyota bayağı yavaşladı. Şu anda ikinci sırada kendisi. Ben artık bunun bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Birazcık da heyecanlandım çünkü <laughs> yarış boyunca hiçbir şekilde yakalayamamıştım onları. Şu anda bayağı bir yavaşladı. Acaba bir kaza mı yaptılar yan yana, bir sorun mu yaşadılar tam olarak emin değilim. Ama, e, bayağı yavaş gidiyor şu an. Sanki aracında bir hasar var gibi. Belki yarışın son turunda ikinciliği alabilirim gibi duruyor. Ben de bu heyecanla bir hata yapmazsam, geçişi tamamlarsam çok iyi olur. Şimdi Mazda onu geçmek için çok sabırsız davranıyor. Bu fırsatı görüp ben de hemen kendimi içeri atıyorum. Ve yarışın son turunda ikinciliği almış oluyorum. Benden çok çok daha hızlı, çok çok daha iyi bir sürücünün, iki sürücüyü yarış boyunca hiçbir şekilde, yani arkalarında olsam da yakalayamadığım halde son turda son, e, onu yakalamış oldum ve ikinciliği <laughs> almış oldum. Gerçekten, e, yine ne kadar sabırlı olmanın ve tutarlı sürmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Tabii ki çok hızlı olsalar da bazı matematiksel hatalar yapmışlar. Bunu yarıştan sonra fark ettim ben de. İkincinin bu kadar yavaşlamasının sebebi yakıtının bitmiş olması ve, e, çok fazla yakıt tasarrufu yapmak için ayağını gazdan çektiğinden dolayı ikinci sırayı da bana kaybetmiş oldu. Ama böyle yüksek bir lobide böyle bir hata, e, olabilir, normal. Çünkü en hızlı araca sahip olmak için en az yakıtı koymaya çalışıyorlar. Ama bazen böyle hesap hataları ortaya çıkabiliyor ve biz bu şekilde ikinciliği almış olduk. Sıralamaları görebilirsiniz. Biz Class C olarak, Toyota'lar olarak bu sıralamada yarışıyoruz. Umarım, e, videoda buraya kadar geldiyseniz umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.